Merhaba arkadaşlar, ee, Oyun İskeleti kanalının farklı bir videosuna daha karşınızdayım. Çok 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 uzun bir ara oldu. Belki kanalın ismini bile değiştirmişimdir. Bilmiyorum artık. Ee, dedim <clears throat> artık ah hiçbir şey demedim aslında. Kasması için de çok özür dilerim. Hallediyorum. Oo, ben buna bir çözüm bulurum arkadaşlar. Videoyu bitirince. Hatta şimdi acaba kesip şey yapabilir miyim bir şeyler? Ha, şu adamı almam lazım. İşte. Oğlum sen gel lan buraya. Benim amcamın çocukları mermiye kafa atıyor kafa. Gel amına koyayım. Kesin ben bu burayı diklemişimdir. Huhu. Benim amcamın çocukları mermiye kafa atıyor kafa. <laughs> Hmm. Şurada aşağı. Chest yok mu chest? Açım aç. Evet. Çok güzel. Çok güzel. Tam da işte böyle bir meclise giri hayal ediyordum. Böyle aç susuz geziyorum. Ay, ay, ay. Aha. Birisi almasın. Şurada adam var, taş kılıçlı demir setli. Ona gitmeyeceğim. O kesin deathmatch'te beraber kalacağız ama olsun. Şimdilik beladan uzak duralım. Başka chest var mı burada? Ha, bu arada arkadaşlar yeni mikrofonumu da aldım. Yani artık mutluyum. Ee, sesimde bir sorun olmayacak. Sesim eskiden çok kötüydü. Ama yani artık bunun çözümü var. Oha, öldü mü lan? O nasıl bir ölüştü be arkadaş ya. Ee, yeni mikrofon aldım arkadaşlar, dediğim gibi hayırlı olsun kendim için. Ee, o yüzden seri video çekeceğiz. Bu arada e, özel bir terabayt alacağım. Bir terabayt hard disk. Yani artık hmm, bir terabayt alınca da Fraps şu an kasıyor ama yani ileride bu kasmalar zor görülecek.
Oyunun e, oyun üçgenin ismini de değiştirmeye karar verdim. Aslında değiştirmezdim, o kadar kararlı bir insandım ama yani bıktırdılar artık. Yapacak bir şey yok. Oyun üçgeni Illuminati Illuminati dediler yani. Anlasamadım yani. O sadece bir zevk meselesi, Illuminati hiçbir alakası yoktu. Ama yani insanın insanı da bir şeyden vazgeçiremiyorsun yani. Adam inatçının teki yani. Illuminati de Illuminati. Ne Illuminati salla. Yani burada doğru düzgün video çektirmiyorlar bile insana yani, anladın. Öyle. Diyecek bir lafım yok onlara benim yani. Tabii. O yüzden e, ismini değiştirmeye karar verdim dediğim gibi. E, ne isim koyacağım daha düşünmedim. Hiçbir fikrim yok bu konuda. E, bunun için yorumlara abanırsanız ne mutlu bana derim. Kim öldü burada? Hangi insanoğlu öldü? Kim? O demir. Oh, çok iyi oldu. Çok iyi oldu gerçekten. Bayağı şu an deathmatch'e olan şeyim arttı diyeyim. Çakmak yapmamıza gerek yok diyelim. Evet, deathmatch de yaklaşıyor arkadaşlar. Şöyle gereksizlerimizi bir şuraya dökelim. Kurtlarımızı dökelim. Anam, deathmatch başladı sandım vallahi. Hmm, tamam tamam. İhtiyacım yok. Ah, tabağı aldım. Tamam. Kim öldürdüyse artık adamı Allah razı olsun <laughs> diyoruz buradan. Ee, şu an <clears throat> ne diyordum? Ne, sesim gayet iyi geliyor çünkü yeni mikrofon aldım. Kulaklıklı böyle. Yani sorun yok çok şükür. İyi gidiyor. Bir terabayt, bir terabayt da alınca güzel güzel videolarımızı çekeriz. Ee, oyun kanalımızın ismini de değiştireceğim dediğim gibi. Ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Hiçbir. Yani ne yapalım sizce şu an?
Bu okun ulaştığı yerde destanımızı yazacağız. <laughs> Abi tam bir headshot çekesim var şuradan adam gelse de. Çok yalnızım. Evet, bomboş. Aa, kömür. Hadi kazalım. Survival. <laughs> Burada adam mı var gibime geliyor sanki. Abi ya. Of. Deathmatch'e yaklaştıkça korkuyorum ha. Ama deathmatch'e kalırsam videoyu koyarım. Çünkü neden, bu bir başlangıç videosu oldu. Hem başlangıç hem de son yani. Ben deathmatch'e kalmak istiyorum gerçekten. Yani. Kalamazsak da ya koyarım ben bu videoya kesin. Çünkü yani e, anlatmam gereken şeyler vardı size. Onları anlatayım dedim. İyi oldu. Ha bu arada arkadaşlar hmm, bir video düzeni yapar mıyız? Yapabiliriz yani. Ama lisede çok ıı, geç geliyorum eve. sekiz ders yani üç dörtte geliyorum eve. Ona göre bir plan yapmayı düşünüyorum. Ya da acaba cumartesi pazar çekerim, onları da hafta içi atarım mı? Böyle program falan mı yapar mıyız acaba? Ya deathmatch'e kaldım artık, çok güzel. Ah ah oha. <laughs> Abi ya hiç beklemiyordum. Bu arada şu adam niye görünüyor bende? Onu da çözmüş değilim. Bence gelin haklarından biri. Abi hiç beklemediğim bir ana geldi. Deathmatch'te yakalasam belki kaçıp e, arkasından vurabilirdim de. Yani bir şeyler yapardık. Şu an çok kasıyor beş F P S. Ee, dediğim gibi bir şeyler yapardık ama artık geçmiş geçmiş. Dediğim gibi arkadaşlar e, bunlar olacak. Videoyu daha çok, kanalı daha çok tanıtmaya çalışacağım. Yani inşallah güzel güzel geçiniriz bakalım. Belki eski videoları gizleyebilirim çünkü eski videolara yeni yeni yorum geliyor. Yani ta bir yıl önce attığım videoya adam şimdi yorum yapıyor. Ya da yapacak bir şey yok. Nerede diğer adam? Ha. Fight. Evet. Evet, dediğim gibi. Ne yapıyor bu adam? Biri bana söylesin. <laughs> Helal. İyi aldı. Arab. <laughs> El Arab şu şu adam benden ni- Aa, bu şey mi acaba? Ee, güncellemeyi gösteren kişi. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.